Arkadaşlar ben evet bugün ne yapıyoruz? Başka videolar karşınızdayız. Hocam bugün yeni bir Osimhen'imiz gelmiş. Onu da alıp deniyoruz hocam. Belki şeylerden beleş verecek yani. Showtime açılım. Oradan da belki bir epik çıkarabiliriz mesela. Yedek hesaptayız arkadaşlar bugün. Daha doğrusu hep yedek hesapta duracağız. Çünkü onu artık çekemiyorum. Burak Yılmaz Doğan hesap. Çekemiyorum artık onu. Belki hafta sonları gelebilir ondan. Ama hafta içi bu. Ya da hafta içi çekersek. Ben buna girmiştim daha önce. Gol oldu mu atmıştım. Neyse. Şuradan oyuna giriş ödülümüzü aldık. Şuradan sözleşme hakkımız hocam. Dur reklama bastıydım. Ne sonra alak biz. Olise'yi çıkaran var mı? Çıkaramadım ben. Şimdi şunları aldık hocam. Beleş açılımlarımız da var. yedi. Şimdi hocam Olise'yi tek Olise'yi alma işi videodayken. Şöyle bir taktik baba. Bastım. Bastım. Hadi lan. Hadi. Nerede bizde o şans ya? Kim gelmiş? Savanier. Hoş geldin kral. Bir daha gelme tamam mı? <laughs> Oğlum yetmiş beş kişi bunlar lan, çok iyi. Şimdi bastık hocam. Kim geliyor? Bari bir özel kart verseydin. Kim geldi? Kakuta. Vay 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 vay. Şimdi taktik. Koulibaly'ye taktik yapak. Koulibaly. Hava üstünlüğü, hava bariyeri falan kafacıymış lan bu. Anlaş iptal, anlaş iptal, anlaş iptal. Bas hocam. Bastım, ne geliyor? Koulibaly mi geliyor? Memba geldi. Mbappe. Başka var mı? Oy! İlk defa Osimhen'den farklı biri gelmiş. Leroy Sané. Keşke bombacı gelseydi. Dinamik depar nedir ya? Keşke buradan da açma hakkı verseydin. Onu aç da yeter artık ya. Osimhen'e hiç yetmez sanki. Neyse açtık hocam şu Flamengo paketini. Şurada kaleciyi aldım gittim bu arada. Oy! Tek attık. Şuradan da kimi alıyorduk? Osi Baba. Senin özellikler nasılmış? Bakalım bir. Çok canım sıkıldı ya. Ya şunu niye getiriyorsun ki? Tam Icardi dedik, tamam dedik. Olurdu yani Icardi'ye de bu abartı ama yani. Osimhen diyor. Neyse gel kral. Salah alacağım. Salah'ta da yükselen var. Ama bu da iyidir yani. Victor Osimhen. Şimdi biz neyle basacağız buna? Bizde yok ki bunda. Hadi be. Osimhen'imiz vardı bizim burada. Kadro şu şekilde arkadaşlar. Yani birazcık varmış.
Tamamen fullemese de her söyledi, şunları satalım. Gelir belki. Başka şu eski Osimhen'i de satak. Tamam, bence fullendi. Gel. Ben burada şu Gattuso'yu da alacağım artık. Yeter yani be. E yeter be. Neyse. Hocam. Tam daha tamamen fullemesek de. Buraya ne gelmiş bu arada? Buraya Neymar Junior. Şuradan alak aslında. Harbi. Bunlardan fullenir diye düşünüyorum. İnşallah fullenir yani. Tahmin ediyorum var ya doksan sekiz olacak. Kesin doksan sekiz olacak. Tahmin ettim. Oy. Fullendi mi? Tamamen oldu mu? Hadi be, daha var. Tamam. Alak o yirmiliyi de. Böyle bir tane yirmili yeter de biz garanti alak, bir daha gir çık yapmayak artık, yeter ya. İki tane alabiliyoruz zaten. Abi bir iki bin daha versenize bana. K G'nin benim için bir önemi yok da. Kaç oldu? Tamam, fullendi. doksan dokuz oluyor mu? Hadi be, olmadı. Hocam biz maça geçelim o zaman. Maçta görüşürüz. Arkadaşlar ben burada klasman kasmıyorum. O yüzden hızlı maça gireceğim. Girelim. Doda Koçuk zaten var ya bak, ben az önce Osimhen'le bir tane maça girmiştim. Biz böyle araya giriyorum. Sonra girdim. Tamam mı? Bak yükseleni var. Mor vuramıyorum. Normal vurdum. Vurdum, dışarı gitti. Direkten falan döndü. Bak bir maçta yedi kere direkt mi ne? Şey diyor yukarıda tavsiyelerde. Dudak uçuklatan şut kullanmayı deneyin. Lan diyorum vursan uçuracağım, bizim eve gelecek top. Şimdi kim geldi? Rakip Fenerbahçe kafa kafaya. F B Oyku. Hoş geldin kral. O, Öykü. Öykü herhalde adamın adı. Adam mıdır kız mıdır bilmiyorum da. Kral sen adam mısın kız mısın? Osimhen de tam yukarı bakıyor. Osimhen Icardi. Osicardi. Onda da Osimhen. Ne oldu lan? Alamadım mı Osimhen'i? He? Alamadım mı Osimhen'i? O liseyi almışım. Bir dakika ben şu Osimhen'e bir kontrol edip vereyim. Lookman'a neden de pas verdim? Çünkü kanat oynatacağım. Kanatta yer yok. Kanat oynamıyoruz. Hazard'da şu güç, yeni güçlendiriciler eklendi ya oyuna geçen perşembe. Artık doğru düzgün güncel, güçlendiriciyi doğru düzgün basamıyorum abi ya. Bir basıyorum kıraya getiriyorum dedim. O ne ya? Ofansif farkındalık gelecek neredeyse ileride artık. Yeter be.
Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Maç bitecek on sekiz dakikada bitecek işte. Kaptanımız Icardi. Icardi Fener'i sever ha. Harbi Icardi Fener'i sever diyor. Kylian Mbappe. Mbappe. Kasma. Kastırma. Gvardiol. Eden Hazard. Eden Hazard. Salah'ı bas oğlum. Salah'ı ne yapayım kanka? Van Dijk bir şey yok. Salah. Schlotterbeck. Hocam bizi kaydılar. Faul yaptılar bize. Kötü bir şey oldu orada. Anlayamadım. Flekken. Flekken. Ne diyorsun oğlum ya? Icardi. Şimdi Lookman. Oh be. Oğlum Lookman'la Osimhen iyidir ha Nijeryalılar. Kane, Kane, Wesley, Wesley. Hesabı ilk açtığımda çıkmıştı bu Wesley. Messi, Flekken. Bu Wesley hesabı ilk açtığımda çıkmıştı. Bir tane etkinlik oynamıştım. Bu hesabı neden açtım? Kendi telefonumda o Burak Yılmaz'da hesap vardı. Neden yaptım? Çünkü telefonu sıfırlamam gerekiyordu. Sıfırladım. Sonra sıfırladığım an zaten yeni bir hesap açtım. Lookman, Osimhen, Osimhen, Osimhen. Çalın oğlum şunları. Osimhen, Osimhen. Ha, olacak iş değil. Virgil van Dijk, virgül. Şimdi Wesley, Wesley iptal et, iptal et, iptal et, iptal et. Mike Olise, Olise, Van Dijk, baba. Lookman. Şimdi Osimhen'e, hadi be. Ya geçen artık şu pasları. Icardi, Icardi. Şimdi İsmail Yüksek. Hadi be. Messi aldın onu. Oyna. Salah'ı, Salah'ı. Icardi. Aşkın olayım. Seni benden da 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 da. Kalbin olayım. Çok geç geliyor abi televizyona. O yüzden. Şimdi hadi bana lokma. Yapma, yapma. O paslar geçer. O paslar geçer. Flekken tutar. Hadi be. <laughs> Vuruyordu bir de. Kara bende. Lan senden çıkmadı mı? Sen orada şut denemedi miydin? İsmail Yüksek engelledin onu. Osimhen. Icardi. Şimdi Icardi ne yaptın lan? O ne kadar kötü bir pastı öyle. No, oha top havada es çizdi. Schlotterbeck.
Hazard kaydım ona. Hop tut onu Flekken. Tamam hocam. Şimdi Icardi indir. Osimhen. Adım Lookman. Adım Lookman. Ay nereye oynuyorsun Osimhen'e ya? Icardi. A D M'ler Lookman. Lookman gördün onu. Hadi be. Hadi. E bir tane pasımız da geçsin artık bizim. Mbappe. Kaydım ona. Güzel engelleme. Şu tavsiyelerimiz kapalı mı? Bizim abi tavsiyeler kapalı mı? Tavsiye açığı. Henüz hiçbir şey söylemiyor bize. Hocam bir şey söyleyin hocam. Flekken. Osimhen ne yapıyorsun oğlum? Lookman. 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 Salahi. Açtı. Icardi. Abi. O nasıl kaçar? O nasıl kaçar? La o nasıl kaçtı? Wesley. Eden Hazard. Wesley. Osimhen'e bir tane orta açar mısınız ya? Yine Icardi gitti. Icardi kalsana onu Roşat'a. Hadi çık bana bir tane ata. Çıkamadı onda. İkinci yarı çok itiş kakış oldu. Sevmedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey. Osimhen çok geri geliyor. Değişik bir taktik. İkinci yarıya bu taktikle çıkacağız mecburen. Değişik. Hadi gel abi seni öyle gideceğiz iki saat burada ya. Ne yapıyorsun sen? Oğlum biz bunları çektik de çok bitiş oldu. Şunları biraz geriye alak. Şimdi Messi de bir yamulur. Göbek olur. Ne diyor oğlum? Oha la. Ne diyorsun la? Değişiklik yaptı galiba. Nereye o oy oha. Stoperlerin hızlı olması lazım arkadaşlar. Var ya ben şu Mbappe'ye özel basım yapacaktım. De pot olduğunu hatırladım. Bu hesapta demiyorum arkadaşlar ya. Şey işte eski. Eski demeyelim de. Ya kral ben orada Hazard'da oynadım. Sen niye değişik hareketler yapıyorsun ya?
Şükürleteberg. Ben halen daha şunun sol ayaklı mı sağ ayaklı mı olduğuna bakacağım. Osimhen. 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 Tomori. Adam Fenerbahçeli Osimhen'i almış ha. Bu kadar ünlüyüz yani. Kaçtın Osimhen. Osimhen kaçtın oğlum. Kaçtın kaçtın. Çok iyi kaçtın ama oraya ya. Rakip özür dilerim. Gol sevincini merak etmiştim. Osimhen Icardi ikilisi şov yapıyor bugün. Jeremy bile ağlama hadi oyna. Duydu herhalde, başladı bir anda. Alexander Arnold. Alexander. Şimdi pasını verdi Olise'ye. Olise açtı. Messi. Pepsi ne yapıyorsun Pepsi? O pas neydi Pepsi? Rakipte de Immobile Osimhen ikilisi var. Icardi'yi alsana. Ne seviyor ama Ali Koç düşmanı mı? Siz de düşmansınız da. Neyse. Osimhen kaçtın mı oraya? Osimhen kaç. O kalecisi çıktı. Kalecisi çıktı. Vallahi kalecisi çıktı. Engelle onu. Ye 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 ye. Hadi tut tut. Immobile kim? Immobile kim? Şut. Ah be, kale boş sanmıştım. Biraz daha sert vursaydım gelebilirdi de. Nerede? Çok koştu Wesley. Bir, bir indirmeyi de hak etmedim mi? Bence hak etmemiş. Yani Konami öyle diyor. Pepsi Osimhen'e olmadı. Kaleciyi çıkardı zaten bir anda, bir aklım karıştı. Van Dijk indir. Messi niye durdun? Me Pepsi niye duruyorsun ya? Al şimdi adam vur da yükseleni var bunun. Oyunda en sevilmeyen şey yükselen bence. Kaldırılsın yani. Yükselen kaldırılsın. Hadi be, dudak uçuklatan vurmuştum ama solda. Daha iyi gider diye. Güzel vurmuştum. Şimdi Osimhen kafa. Osimhen kalkıyor mu kafaya? Icardi. Passing. Pass. Pass. Eduardo Camavinga. Camavinga. Of, çok iyi görmüştüm orayı da. Osimhen pasını verdi Olise'ye. Olise, Olise bomba atar. Hayır atmadı. Lan kaleye gidiyor. Heh. Hele şükür. Gol olacak diye bir korktum. Ya kral ben oraya oynamadım ki. Top yanlış yere gitti. Virgil van Dijk. Oy, çok iyi kontrol etti lan. Flekken aldı eline.
Ne yaptın oy? Rövaşataya kalksaydın kral, ne yapayım yani? Gayet güzel maçtı. Elinize, elinize sağlık. Şimdi maçın oyuncusu Osimhen olmuş. Hocam ikinci maçı yapalım biz. İkinci maça geçelim o zaman. Bakın yüz iki puan var. Şimdi yüz altmış olacak. Biriktireceğim yani. Ve Gattuso'yu alıp Gattuso deneme maçı çekeceğim. Yarın da o geliyor. İkinci maçtayız. Geçelim. Hocam rakip geldi. Gel kral. Kanatlara top sürme diyorum. Ne yapayım? Şimdi rakip kim? Rakip Brezilya üç bin yüz kırk beş. Yarbay. Ne diyorsun oğlum sen lan? Osimhen'i gösterdi direkt bir de. Ha. Aa, şimdi de Icardi tam yukarı bakıyor. Oha, kaleciler aşağı bakıyor. Sıkıntı kardeşim ya. Sol bek kim var bizde? Sol bek Camavinga gel. Kalecimiz yok ama. Kaleci Donnarumma var. Harbi Donnarumma var. Şimdi bakalım rakibin kadroya. Rakip de herhalde Osimhen'i almış deniyor. Osimhen'i almış herhalde deniyor. Neyse biz maça geçelim. Ya kendi kadromuzla yine ilgilenmiyoruz. Hocam! Hocam! Wow, wow. Yılbaşı harcını yapmaya kaldım artık ya. Ben şöyle bir göstereyim. Güzel olmamış mı? Işıkları bir kapatan belki şey olur. Işıkları biraz yansıydı. Yani azıcık bir yansıyor. Güzel oldu mu? Yani bir gece çekseydik olurdu. Ama yine de iyi oluyor. Yakışıklıyım ya. Neyse böyle girek maça bugün de. Işıklı mı ışıklı. Güzel. Victor Osimhen. Icardi tam yukarı bakıyor. Ruben Neves. Osimhen. Osimhen'i denini şey. Kral offside'daydın ama ne itiraz ediyorsun yani? Camavinga niye kullanıyor? Donnarumma. Pepsi. Adamına Lokman. Icardi. Hadi be. Keşke bu seni dudak uçuklatan vurmasaydım vururdu. Şimdi bir gerileme oluyor ya orada. Osimhen, ben aslında almayacaktım Osimhen'in ecari kartını sakatlanır diye. Kesin deniyor. Oradan şut çek, çekilmezdi yani. Adamına Lukman. Osimhen bir de pasını deneyek. Deneyemedik. Al onu Donnarumma. Maç Donnarumma'yı oynatacağım. Çok da güveniyorum aslında. İnşallah bizi patlatmaz. Messi. İsmail Yüksek. İsmail, İsmail ne yapıyorsun? İyi ki Mert Hakan İsmail sarı kart görüre basmış.
Kesin Orkun sarı kart görür de basmıştır. Orkun kırmızı kart gördü, ne sarısı. Kaymıştım orada. Kaymıştım ama bir hayallerim vardı. Uf, Zico. Dondurma. Icardi kaçtı mı? Osimhen kaçtı. Tamam, Osimhen kaçtı zaten. Pepsi de kaçıyor arkadan. Camavinga, Osimhen. Ah be. Keşke girseydi. Kalkamadık kafaya. Bu arada Arda Camavinga da yerine orta yok mu gerçekten? Puh, yazıklar olsun. İsmail Yüksek açtı. Van Dijk ilk defa Imleç Van Dijk'taydı. Şut. Hadi be. Gareth Bale. Gareth Bale bas ona İsmail. İsmail'im. İsmail. İsmail. Seksekerek İsmail. İsmail. Rastık çekerek. Salay. Adamlar Lukman kasma. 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 Osimhen içeri geçer misin? Kral Osimhen içeri geç. Osimhen içeri geç. Neyse Icardi'm de var benim. Hadi be, yokmuş gibi. Dünyanın yüküne yasına yararay. Ay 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 ay. Ne yaptın lan? Bir düzgün bir şarkı söylem dedin, onu da batırdın bana. Laf söylettin ya. Dünyanın yükü. Müzik dersinde bizim <laughs> ses tonları. Osimhen! Yine mi Victor Osimhen ya? Eğlenceli. Sevdim. La la la. Şu pas çok iyiydi ama. Vallahi şu pas çok iyiydi. Pepsi'nin pasta iyiydi de gol demiş. Golde ayrı bir güzelliği vardı yani. Karanlıkta oynamak daha zevk veriyor bu arada. Ruben Neves. Ruben Neves. Adamlar Lokman bas oğlum ona. Zico. Osimhen. Galiba Osimhen deniyor reis. Oradan da Osimhen'e pas atanı ben hiç görmemiştim yani. Aldığım marka bakmıyorum faturasına at katıp. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu Sorala. Uf. Güzel vurdu ama. Kral biz konsere gelmiş. Beyler konserime hoş geldiniz. Her türlü şarkıdan var. Romantik, eğlenceli falan filan. Ne istiyorsunuz ya? Zico ne yapacağım? Bomba mı atacağım? Bomba atamam da. Neyse. Messi şurada niye pasımı attırmadın? Belki gidecektim, orta atacaktım. Osimhen'le gol atacaktım yani. Şurada belki hangi ayak olduğuna bakmam lazım. Uf, tahmin etmiştim zaten. Kafa nasıl yetmiş yedi lan? Geçen maç kafa golü attım. Adam doksan altı kafa gibi bir şey yapmıştı yani. Ne öyle bir şey dedin ki sen?
Lambaya gerek yok, karanlıkta yatarım. Benim hayatım karanlık. Messi niye geriye giriyorsun? Geriye giren forvet misin sen? Aa, biz bunu zaten geriye çekmiştik. Bir de artık artık defans gibi falan oynar. Ama sağ ayakla pasları daha iyi atıyor bu. Zayıf ayak yeteneği doksan altı falan herhalde. Gördüğün güzel pastı. Osimhen niye çıkardın lan? Denemiyor muydun? Rapalur. Tam şutluk yer. Aferin lan. Top kaleye gelince bir kastı ama. Güzel poz çekmiştim. S S falan almadım bu arada. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım günler açar. Kral biz Osimhen deniyoruz, aşkın olayım söylüyoruz ya. Günler açar bir ende. İşte seninle. Neyse kacam. Kacam pas atacaktı çünkü. Dur bomba. Uy. Sana güvenerek almıştım zaten bunu. Dedim ben size. Dedim don, dondurma iyidir dedim. Yani. Ruben Neves. Ne zaman dediğimi bilmiyorum da. Oradan bombayı benim Burak Yılmaz da atar. Yani benim Bale de atar oradan bombayı. Da comeback yedik. Benim Bale de oradan bomba atardı. Niye geçtin lan golünü? Ben izleyecektim belki. Güzel çalım attın. Güzel yatırdın benimkini. Ben izleyecektim yani. Ben geçtim de söylemiyorum. <laughs> Osimhen. Osimhen. Çok basmıştım zaten. Girme ihtimali yoktu. Eden Hazard. Kral vurdursaydın Osimhen deniyoruz yani. Benim stoperlerim uzunluk. Dani Olmo. Dani Olmo. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu ne? He dondurma. He dondurma. Kendini nasıl savunacaksın şimdi? bir sıfırdan üç bir yedin ikinci yarıda. Neyse hocam. Ruben Neves. Zico, Zico, Luis Suarez. Bu maç bir gol daha atamazsam ikinci maç, üçüncü maçı da yapacağım. Şöyle bir pas. Hadi be. Ne yapayım? Adam oksijene çalım atıyor ya. Icardi. Hocam bana kaydılar.
Yok, Osimhen denemiyormuş. O normal yani. Genel olarak vuruyor bu uzaktan. Ceza sahası challenge falan sanıyor herhalde bunu. Hocam. Zico. Zico. Hala bomba denemiyorsun ya. Kral ne güzel bu iki tane bombacı var sanki, benim yok da övünüyorum. Geldi de benim iki bombacı da beleş yani. Yok, biri beleş değil de seçme sözleşme beleş sayılıyor. Bu da dokuz yüz M C ile aldık bu seçme sözleşmeyi de. Beleş değil yani o Burak Yılmaz. Ademola Lookman, Messi, Lionel Messi, Pepsi, Pepsi, Pepsi. Hadi be. Raypalle, o, o, neydi lan bunun adı? Neyse. Hocam. Salahi, Şalai, Lionel Messi, Pepsi açtı. Osimhen. Şimdi ne oldu? Lan dakika zaten doksan iki elli dokuzmuş. Ne oldu yani? Mike Maignan. Magnan. Şurada bir topu kaybetsene bana. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum bana topu verdiğin için. Çok Allah razı olsun kralım ya. Çok iyi adamsın ha. Seviyorum. Seviyorum seni biraz. üç iki. Neyse üç bir kaybettiğimiz maçı üç iki kaybettik yani. Bir sıkıntı yok. Güzel maçtı. Şimdi Osimhen'in istatistikleri ben çok merak ettim. Maçın adamı Zico olmuştur bence. Ne alaka ya? Ne alaka Parlor? Oğlum Zico'ydu maçın adamı ya. Osimhen bence yani. Neyse. yüz on iki ben bugün o Gattuso'yu alacağım ve yarın onun videosunu çekeceğim. Şunu da aldık. Şimdi biz bunları Osimhen'e basabiliriz. Yok, Osimhen'e fırlamıştık ki. Biz ne yapacaktık? Ne yapacaktım ben? Aa! B on iki falan mı var acaba bende? Ya da yok. Aa, unuttum. Neyse bir eskiyi düşünmeye çalışıyorum. Ne, ne yapacaktım? Ha, istatistiklere başladım Osimhen'in, doğru. Lookman'a girdik yanlışlıkla. Osimhen! Nasıl? Hayali maç mıydı? Hızlı maç sayılmıyor herhalde. Hayali maç oynamışız arkadaşlar. Neyse. Video bitti. Hadi bay bay.